Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle Roaccutane tedavimin dördüncü ayını konuşacağız. Ee, her videoda olduğu gibi uzatmadan başlıyorum anlatmaya. Ee, neler yaşadığımdan bahsedeyim, sonra doktorla görüşmemden bahsedeyim. Ee, bu ay içinde burun kanamalarım devam etti. Yani gecede gündüzde bence devam etti. Çünkü tıkanıyordum arada böyle ki hala bazen tıkanığım. Ee, cilt kuruluğum zaten devam etti. Ama bu ay içinde şöyle de bir şey oldu. Ee, elimin üstündeki kuruluklar biraz geçmişti. Böyle sanki gerçekten bebek poposu deriz ya, öyle olmuştu. Özellikle şuradaki kuruluk. Sonra yeniledi tekrar. Şöyle şu an şöyle göstereyim. Ee, şurada da var hala kuruluklar. Kollarımdaki kuruluklar azaldı çünkü bebek yağı kullanıyorum. Bence iyi geliyor. Aklınızda bulunsun diye söylemiştim geçen ay zaten. Ee, onun haricinde göz kuruluğum bayağı arttı. Bu ay içinde aynı zamanda göz doktoru kontrolüne de gitmiştim. Hani doktor dedi çok kurutur. Çünkü Roaccutane vücuttaki salgıları baskılıyor ve gözyaşı salgısı da buna dahil dedi. O yüzden göz damlası yazdı. Onun adını söylemeyeceğim. Yani ihtiyacınız varsa zaten doktorunuz yazar. Ama böyle tek kullanımlık olanlardan, yani açtığınızda bir gün içinde bitirmeniz gerekenlerden yazdı. Çünkü en böyle göze zarar vermeyen oymuş sanırım. O yüzden onu yazdı. Bir tane de göz jeli yazdı. Onu da geceleri kullanmam gerekiyordu. Onu henüz alamadım. Gittiğim eczanede yoktu. Hala araştırıyorum o ilacı. Ee, onun haricinde doktor randevuma geleyim hemen. Çünkü artık yani her ay böyle aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmaktan sıkıldım biraz. İşte dudak kuruluğum zaten var, cilt kuruluğum zaten var. Geçen aylarda neler kullandığımı zaten söyledim. Ee, yani birazdan tekrar üstünden geçeceğim kısaca ama işte cilt bakımında neler kullanıyorum, sonrasında kremde falan neler kullanıyorum zaten söyledim bunların hepsini. Tekrar tekrar söyledim. <laughs> üç videodur söylüyorum. Ee, doktor kontrolüne gittiğim gün aslında randevum öğleden sonra ikideydi. Fakat bir önceki ay e, kolesterolüm yüksek çıkmış. Çünkü yine tok karnına gidip kan tahlili olmuştum. E, bu sefer de tabii öğleden sonraydı, yine tok karnı olduğumu tahmin etmişlerdir ki dediler hani yarın gel e, kanını öyle alalım, aç karnına test, e, kan testini öyle yapalım dediler. Tamam dedim. Ertesi gün gittim sonra. İşte kan verdim, sonuçlarım çıktı vesaire. Kolesterolüm normal çıktı. Ee, muhtemelen işte tok karnına gittiğim için zaten yüksek çıkmış. Ama bir korktum açıkçası, yani o bir gün içinde beklerken acaba ne oldu falan diye, yani sonuçların yüksek çıktı dediler. Ne oldu diye çok düşündüm açıkçası o gün.
E, doktorun yanına girdiğimde zaten otuz miligramla devam ediyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu ayki hapımla otuz miligram. Her gün içeceğim. Yani yirmi artı on olarak. Artık bunu da açıklamak <laughs> istemiyorum. Ee, ama neyse, aranızda belki tedaviye başlamadan bunları izleyenler vardır bilgi almak için. O yüzden söyleyeyim. Haplar yirmilik ve onluk olarak üretiliyor. İşte doktor size ne kadarlık verirse ona göre alıyorsunuz. Benimki bir kutusu yirmilik, bir kutusu onluk. İşte her gün birer tane yutuyorum onlardan. Ee, neyse, doktorun yanına gittiğimde otuz miligramla devam edeceğiz dedi. Zaten baktı, cildimi kontrol etti. Ben de o sırada sorular sordum. İşte bazen hametan sürüyorum ama hametan yeterli gelmiyor cildim için, yani yüzüm için. O zaman için de dedim ki Bioderma'nın Atoderm kremini aldım. Şu krem gördüğünüz. Ee, bu zaten atopik ciltler için olan bir krem. Doktora onu sordum. Dedim işte bunu kullanıyorum falan diye. O da şey dedi, zaten hametanı uygun fiyatlı olduğu için veriyoruz. Genelde öğrenciler geliyor Roaccutane tedavisi için. Yani bütçeleri elverişli olsun diye onu veriyoruz dedi. Ama senin kullandığın krem daha iyi dedi. Bu da aklınızda bulunsun. Yani doktorum söyledi. Benim <laughs> söylediğim şey değil. Ee, onun yanında zaten düz sarı hametanı hala kullanıyorum. Bu tedavi başladığından beri beşinci ya da altıncı tüpüm falan olabilir. Ama doktoruma dedim ki sarı hametan dudağıma yetmiyor, yani başka önereceğiniz bir şey var mı ya da yazabileceğiniz diye sordum. O da e, hametan pomat yazalım o zaman dedi. Bu mu oluyor bilmiyorum. Yani bu muhtemelen. <laughs> E, mavi hametandan sürüyorum. Bu daha yağlı bir krem. Hatta şöyle sürüp göstereyim, bilmeyenler varsa elimin üstüne süreyim. Çok yağlı bir, hatta şu an dudağımda da var bu arada, parlıyorsa o yüzden parlıyordur. Cildimde de krem var ve karşımda ışık olduğu için muhtemelen parlıyor. Videonun altına parlıyor falan yazmayın. Şöyle, bu bayağı yağlı bir krem. Ama yani elinize su değdiğinde falan o his, o nemli hissi, o yağlı his gitmiyor. Bu iyi bir şey, daha çok nemlenmesi için. Ee, onun haricinde asıl bu ayın yani en önemli bence gelişmesi. Doktoruma dedim ki bu kırmızı lekeler geçecek mi? Bana önceki yorumlar, önceki videonun yorumlarında da sormuştunuz zaten. İşte kırmızı lekeler gidiyor mu tedavide vesaire diye. Ben de yani tam olarak bilmiyordum. O yüzden doktoruma sordum. Dedim ki bu kırmızı lekeler geçecek mi? Ee, o da dedi ki birkaç, hani biraz kalabilir. O yüzden aslında tedavinin sonuna doğru krem falan veriyoruz. Ama sana şimdi yazabilirim. İşte bir hafta kullan, tekrar bana gel dedi. Ama e, doktorum Denizli'de ve ben Aydın'da olduğum için bir hafta sonra gidemeyeceğim. O yüzden yani şu kremi yazdı. Şöyle göstereyim. Hipokort adı. E, Bu kremi işte yazdı. Bir hafta sonra gözük dedi ama muhtemelen gidemeyeceğim. Fakat yine de bir hafta kullanıp bırakacağım. Yani diğer ay gittiğimde söyleyeceğim. O kremi bir hafta kullandım. İşte gelemedim ama o zaman bıraktım diye. Gerekiyorsa tekrar devam ederim zaten. Oh öyle. Ah, çok hızlı konuştum. Neyse. Yani bu ay yine zorlu geçti. Ekstra bir şey şu an hatırlamıyorum. Kas ağrısı hiç yaşamadım bu arada. Gerçekten bu ayın içinde. Nasıl yaşamadım bilmiyorum. Belki de hapa gerçekten vücudum alıştı artık. Yani yadırgamıyor. Öyle. Onun haricinde bu ay cildimi şimdi yakından göstereceğim. Biraz korkuyorum. Ama bayağı bir gelişme var. Yani bulabilirsem geçen aydan fotoğrafları şöyle karşılaştırmalı koyarım. Bir geçen ay bir de şimdiki ay diye. Yani şu anki an. Bence çok büyük bir ilerleme var. Zaten doktorum da sordu. Aa, bir de şunu da unuttum anlatmayı. Onu da anlatayım. Doktorumun yanına girdiğimde şurada iltihaplı bir sivilcem vardı. Ee, doktorum dedi ki bunu yani sıkalım, iltihabı çıksın içinden falan diye. Zaten sedyede yatıyordum. Sıktı. Sonra tabii kızarıklık kaldığı için dedi ki kızarıklık kalmasın, ona bir iğne yapalım. Şöyle arkama doğru baktığımda e, serumdan, serum gibi bir şeyden iğneyle sıvıyı aldı yani. Sonra oraya sıktı. Çok acımadı açıkçası. Kızarıklığı gitsin diye yaptı zaten. Ertesi günde öyle pek bir kızarıklık yoktu. Tam olarak şurada olması lazım. Aynen şuradaki. Şimdi bile var mı o kadar emin değilim. Gözüme batmıyor yani. Onun haricinde geçen aydan temizlediği e, siyah noktalarım falan vardı. O aylarda çoktu yani, böyle yağ, yağ bezesi mi denir yani, öyle bir şeyler. E, siyah noktalar ve beyaz noktalar. Ama bu ay dedi ki bayağı bir azalmış. Geçen ay hatırlıyorum yani şuralarıma kadar böyle temizlemişti doktor. Ee, sonra şimdi yani bu ay çok fazla bulamadı yüzümde temizlenecek siyah ya da beyaz nokta. O yüzden mutlu oldum yani açıkçası. Ve bu ay yine bu ayın içinde artık böyle çok fazla kistik sivilcem çıkmamaya başladı. Ve şu an yüzümde bu görünen lekelerin hepsi aslında şey... E, leke yani kırmızılıkların hepsi leke, çünkü yeni sivilcem çıkmadı ya da deri altında o kistik sivilcelerden çıkmadı. Evet, bu ay böyleydi. Şimdi yakından gösteriyorum. Hazır mısınız? <laughs> Şöyle bu taraf sağ tarafım. Şurası da. Yani bayağı bir bence ilerleme var ve o yüzden çok mutluyum. Dördüncü ay da bitti yani böylelikle. beş altı sırada yaza kadar sanırım bitecek.
Öyle. Bu arada geçen ay bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama muhtemelen kremi almadığım için o zaman daha bahsetmemiştim. Doktora sormuştum hangi hangi güneş kremini <laughs> kullanmam gerektiğini. O da demişti ki işte e, tamam yazacağım dedi. O an yazdı zaten. Onların önünde bir kağıt oluyor böyle broşür gibi bir şey. otuz lira indirimle alabiliyorsunuz bayiliği olan eczanelerden. Ama ben eczaneden alamadım çünkü burada iki, Aydın'da iki ya da üç tane bayiliği vardı. İkisine de gittim, yoktu. O yüzden yani şeyle eczaneyle uğraşmadım. Direkt internetten sipariş ettim. Ee, Cosmed'in Sun, Sun Essential serisi galiba. Oradan e, ultra hassas ciltler için olan güneş kremini yazdı doktorum. elli faktörlü tabii ki, elli plus da olabilir. Hatta onu da göstereyim. Doktorun yazdı, söylediği, yani almamı söylediği krem şuydu. Cosmed'in Sun Essential dediğim. Ee, aslında o ay zaten çok fazla güneş yoktu ama dedim Aydın'la yani bazen yakıcı güneş de çıkıyor kış ortası bile olsa, sürmem gerekir mi diye sordum. Doktor da dedi ki hani şu an sürmene o kadar gerek yok ama istiyorsan yine de yazayım dedi. Ben aldım. Daha açmadım bu arada. Ve e, Trendyol'dan söylemiştim. Ya, söylediğim sayfa yanında, e, yani söylediğim satıcı yanında hediye de yollamış. Cosmed'in misel, misel suyunu yollamış. Makyaj temizleme suyunu. E, linkini aşağıya koyarım. Almak isteyen olursa bakın yani. Evet, bu ay böyleydi. Yine çok hızlı konuştum. Umarım yakalayabilmişsinizdir <laughs> söylediklerimi. Bu ay zorlu geçmedi dediğim gibi ama burun kanaması yani biraz yoruyor özet olarak. Burnum acıyor çünkü bazen gerçekten acıyor yara olduğu için içinde. Öyle. Umarım altıncı ayda bitmiş olur, yüzüm bebek gibi olur. Umarım benimle tedaviye devam eden herkesin öyle olur da tedavisi çok çok uzamaz. Ee, bebeksi ciltler gördüğümüz günlere diyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.